Herkese merhaba arkadaşlar, bugün 4 yapımını öğreteceğim. İlk önce filtreler kısmına giriyoruz. Oradan ayarla kısmı ve grafikler, sonra yaptıklarımı yapın. İndirin. Sonra geri gidin ve yaptığınız her şeyi geri alın. Sonra bindirmelere basın ve filtreli videoyu seçin.
Boyutu ayarla.
Sonra karıştırmaya basın ve oradan da karartmaya basın, sonra da 70'e çekin. Ve son olarak Google amcadan beyaz foto yüklüyoruz ve bindirmeye basıyoruz. Sonra oradan da indirdiğimiz beyaz ekrana ekliyoruz ve boyutu fırlıyoruz. Sonra karıştırmaya basıyoruz ve oradan da bindirme ve bu kadar da agalar, lütfen içerik verin ve like atıp abone olun. Bay bay.